Hadi gelin, hadi gelin bakayım, gelin bakayım. Bak hadi sen de süt içmeye git. Hadi. Tamam. Maşallah biriktiler. Anneleri de burada. Sütümüzün ağzını da kapatalım. Bakar mısınız şu güzelliklere? Bana bakıyorlar. <laughs> Ben bunları çok seviyorum. Artık konuşayım istiyorum. <laughs> Bunlar çok tatlılar, çok tatlılar. Süt getirdim yine bunlara. Besliyorum burada bunları. Alıştılar. Beni görünce koşup geliyorlar artık. Beni tanıyorlar. Hadi ver elini, hadi ver bakayım.
Annemiz de akıllı. Akıllı bir kedi. Hayır. Üstüme değmesin de. <laughs> Oynamaya başladılar. Karınları doydu ya. Aa, süt hep bitirmişler. Biraz daha koyalım herhalde. Az geldi. Gelin bakayım, biraz daha verelim. Gelin hadi gelin. Sütümüz burada. Annemiz çok acıkmış. Anne <laughs> devirme, hayır devirme. Hayır devirme. Gel. Hadi gel bakayım. Gelin bakayım. Gelin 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 hadi. Sütü seviyorlar. Bunlara böyle her gün süt getireceğim. Dökülmesin, sütün ağzını kapatayım. Beni izliyorlar ne yapıyor diye. <laughs> Ya çok tatlı, şuna bak şuna bak. Birazcık şu anneci, annenin yanından hiç ayrılmıyor. Bunlar geliyorlar yanıma da. <laughs> Aynen bakışlara bakar mısın? Kime bakıyorsun ya? Oynamaya başladılar. Karınları doydu ya. Bak birazcık o yabancı benden çok kaçıyor. Hiç gelmiyor yanıma. Bunlar geliyorlar da. Doydular artık. İkinci sütü verdik olsun. Birinci süt yetiyormuş. Gezmeye çıktılar. <laughs> Bu taraftalar. Bu kaçıyor benden ya. Hiç gelmiyor yanıma. Bunlar çok tatlı, gelirler yanıma. Hadi gel kızım, gel bakayım gel. Bilmiyorum kız mı oğlan mı bunları. <laughs> Biri de nerede bakın bakın, biri de nereye gitti bak bak. Korktu geri geliyor bu tarafa. <laughs> Bak yaramaza bak nereye gitti bak yaramaz. Seni gidi yaramaz. Gel bakayım bu tarafa. Bak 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 bak. Küçücük boyuyla ne yapmaya çalışıyor. <laughs> Bak oynayacaklar.
Bunların yanına gelince böyle mutlu oluyorum. Her gün gelip bunlara süt veriyorum. Gel bakayım. Gel, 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 gel. <laughs> Atladı geldi yanıma. Çüp çüp geziyor. Bak bak, biri de orada oynuyor. Birazcık kendilerine güvenleri geldi. Büyüdüler bayağı. Havada bugün o kadar mı güzel, o kadar güzel arkadaşlar, her yer. Bugün bahar vardı resmen. <laughs> Nereye kaçıyorsun ya? Bak köşeden beni. Gel bakayım, gel. Gel, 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 gel. Gel. <laughs> Bunların yeri burası. Şu köşede biliyorsunuz, şurada duruyorlar. İçeride yerleri var. Oraya bir şeyler koymuş arkadaşlar, kazak falan gibi. Orada yatıyorlar sıcacıkça anneleriyle. Bak o sütü de bitirdiler. Görüyorsunuz mu? Arkadaşlar bak çok az kaldı, o da bitti. Çok acıkmışlar. Geç kaldım bugün yanlarına gelmekte. Bugün bahar var. Ekinler de çıkmaya başladı. Ekmişler de buraları biliyorsunuz. Hava çok güzel. Resmen yazdı bugün. Artık ben gidiyorum. Siz oynayın burada. Karınları doydu, oynasınlar. Sütümüzü de yerine koyalım da yarın yine dökeriz. Bir süt daha isteyelim Bilal Bey'den, getirsin bunlara. Az kaldı sütleri. Keyif ediyorlar. Bakın karınları doydu, hotluyorlar o yanı bu yanına. <laughs> Ya çok tatlılar. Bunlar torunlarım görmesini isterdim. Keşke onlar burada olsalardı. <laughs> Geldi biri yanıma. <laughs> Çok seviyor benim yanımda dolaşmayı bu ya. Gel ya, gel bakayım, gel kızım. <laughs> Bak bakın bakın, benimle oynamayı çok seviyor bu. Gel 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 gel. <laughs> Çok seviyor benimle oynamayı. Geliyor, elimi bir yalıyor gidiyor. <laughs> Evet, artık ben gideyim arkadaşlar. Bunların yanından ayrılmak biraz zor oluyor böyle. Bakın peşimde geziyorlar. <laughs> Benden geziyorlar. Sütümüzü yerine koyalım.
Bahçemizin maskotlarıyla bir dahaki seferde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Çok seviyorlar ağaçtan böyle oynamayı. <laughs> Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.